Bu tarlanın sahibi, yahu elimde bir tane tane var, ben bunu da kendime ayırayım, ne olur ne olmaz deseydi, şu 70 taneden veya 50 taneden mahrum kalacaktı. Bakara suresi 261. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: مَثَلُ الَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu, kemetheli habbetin enbetet seb'a senabile, 7 başak bitiren bir tane gibidir. Fi külli sümbületin mi'etu habbe. Her başakta 100 tane vardır. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Allah istediğine daha da fazla verir. Vallahu vasi'un alim. Zira Allah zenginliğinde sınırı olmayan bir vasi'dir. Her şeyi hakkıyla bilendir. Herkesin niyetini bilir. Herkesin hangi şartlarda verdiğini bilir. Ona göre kat kat verir. Değerli kardeşlerim, gördüğünüz bu başakta 50 tane, belki de 70 tane tane var. Bu 70 tane bir tane taneden oluştu. Yani bu tarlanın sahibi bir taneyi toprağa attı ve bu bir taneden 70 tane tane meydana geldi. Rabbimiz bunu daha da fazlalaştırıyor, 700 olduğunu ifade ediyor. Eğer bu bir tanenin sahibi, bu tarlanın sahibi, yahu elimde bir tane tane var, ben bunu da kendime ayırayım, ne olur ne olmaz deseydi, şu 70 taneden veya 50 taneden mahrum kalacaktı. Kendi elindeki bir taneyi toprağa saçtı ve 50 tane tane elde etti. Rabbimiz de buyuruyor ki, dünyada malınız, mülkünüz, neyiniz varsa, bütün imkanlarınızı benim yolumda, benim rızam için, benim hoşnutluğumu, benim rızamı kazanmak için harcarsanız, bir verirsiniz, 700'e kadar ulaşır. Zor zamanda verirsiniz, daha da fazla verebilirim. Ama çok imkanınız boldur, o zaman da az veririm. Herkesin niyeti ve imkanına göre fazla vereceğini Rabbimiz ifade ediyor. Dolayısıyla elimizdeki biri kaybetmeye korkmayalım. Atalım toprağa, verelim Allah için. Mevla onu 50, 70, 100 veya 700 yapacaktır.